Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün yepyeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün yabancı içerikli kanal açmanın faydalarını göreceksiniz. Ben artık yavaş yavaş YouTube'dan çekiliyorum arkadaşlar. Yani Türkçe içerik çekmiyorum. Artık yavaş yavaş İngilizce içeriklere yönelmeye başladım arkadaşlar. Ne çekiyorum mesela? İngilizce içerik, internetten para kazanma, e, kedi videoları ve oyun kanalım var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir tane de e, para kazanma kanalım var ama para kazanma kanalımın e, kazancı çok düşük. Bak, en yüksek C P M'e sahip, yani eğitim kategorisinde e, ve para kazanma ile ilgili konular çekmeme rağmen kazancım çok düşük. Bir de bu kazancımın düşük olmasının nedeni artık izlenmiyor oluşum. Çünkü e, başlığı düzgün yazarsanız izlenmezsiniz arkadaşlar. YouTube'da biraz izlenmenin e, püf noktaları var. Ben onlara uymadığım için. Çünkü e, mesela atıyorum saatte bin dolar. Saatte hiçbir zaman bin dolar kazanamazsınız. Bazı e, konularda hariç. Neyse, bugün e, yabancı kanallarımın kazançlarını, tahmini kazançlarını ve benim bu kanalımdaki kazançlarımı göstereceğim. Hepsini göstermek isterdim. Yalnız hepsini gösterirsem arkadaşlar video uzar. En kısa sürede çekmeye çalışıyorum. Evet, bunun için arkadaşlar tarayıcımızı açıyoruz. Evet. Şimdi bu rastgele, ben rastgele açtım arkadaşlar. Şimdi internetimi açıyorum. İnternetimi açtım. Şimdi buradan evet işte böyle Social Blade'ye giriyoruz. Bakın, bu kazançları tahmini olarak gösteren site. Şimdi ilk sitemin kazancını görün arkadaşlar. Şimdi kanalın ismini buraya yazıyorsunuz. Evet, bu kuzenler video arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, artı C, bakın eğitim kategorisinde yayın yapıyorum ve kazancımı görüyorsunuz arkadaşlar. Yerin dibinde. Şimdi yükleme yüz elli bir tane, abone sayımı görüyorsunuz. Ee, toplam video görüntülemem doksan bir bin üç yüz otuz altı. Ülke Türkiye. Eğitim on Ağustos bin dokuz yüz on Ağustos iki bin on üç arkadaşlar açtım. iki yıldan beri para kazanma açık. Ee, evet, tahmini kazancımı görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar.
Tabii benim videolarım e, izlenmiyor. O da ayrı bir şey. Benim video ortalamam genellikle bir virgül otuz saniye arkadaşlar. Mesela sekiz dakikalık video çekiyorsun. E, bir nokta otuzu çok kötü arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi yeni açtığım kanalı göstereyim. Evet. Bu da kedi videosu çektiğim kanal. Evet. Kedi videolarında seslendirme yapmadığım için sadece etiketler, açıklama kısmını İngilizce yazıyorum. Tabi bütün her şeyi İngilizce yaptım. Ülkesini bile başka koydum arkadaşlar. Ülkesi Amerika Birleşik Devletleri. Evet. Bakın. Yani beş tane upload var. beş tane abonesi var. Bu kadar izlenmesi var. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve yeni açılmış bir kanal ve kazancı benimkinden kat kat iyi arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Evet. Ve şu anda benden çok iyi izleniyor arkadaşlar. En son attığım videoda bu. Bakın. Bunun kazancına bakın. Bir geri gidiyorum. Evet. Bunun kazancına bakın. Bak. Şimdi bir daha yazayım hızlıca. Evet. Ama bunda beş tane video var arkadaşlar. Diğer bir kanalım arkadaşlar, onu göstereyim. Bu da İngilizce para kazanma kanalı ama bu da fazla tutmadı arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü bunu bakın yedi upload'ım var. Abonem altı. Video görüntülemem doksan. A B D Birleşik Devletleri'ymiş. Yıllık ve aylık kazancımı görüyorsunuz arkadaşlar. Ama bunun yedi tane yüklemesi var arkadaşlar. Arkadaşlar bu neden izlenmiyor? Çünkü yabancı içerik ürettiğiniz için yabancı içerik üretirken e, rekabet çok. E, videolarında izlenmiyor zaten. Haberiniz olsun. Çünkü adam ne yapsın? E, bir iki doları. Yani dilense daha fazla para kazanır arkadaşlar. Yalansa yalan deyin. Evet. Evet. Şimdi tekrar öbür sitemize gidelim. Bu da oyun kanalı arkadaşlar. Evet. Bu da videoları izlenmiyor. Evet, kurdum ama e, ben bunun bin abonesini de yaptım. dört bin saatini de yaptım arkadaşlar. E, ama başvuru yaptığımda tekrar eden içerik dedi arkadaşlar. Ben de videoları sildim. E, ve yeniden yüklüyorum. Bütün videolar bana aitti ama YouTube onaylamadı arkadaşlar. Onaylayacak diye bir şey kaydı yok. Evet.
Evet, burada da kazancımı görüyorsunuz. Tam tamına on dokuz download yapmışım. Abone sayım. Bu aboneyi gerçek söylüyorum satın aldım arkadaşlar. İzlenmeyi de satın almıştım. Aboneyi de satın almıştım. Video görüntülenmesi Amerika Birleşik Devletleri. Niye oyun videosu? Ee, çünkü seslendirme gerektirmiyor arkadaşlar. Tamam mı? Bakayım başka hangi kanalım var. Onu da göstereyim size. Evet. Şuraya tıklayalım. Evet. Blokaj arkadaşlar. Bu da oyun kanalıydı. Bunu da teknoloji kanalına çevirdim. Evet. Öküze bak. Evet. Bunun kazancı da idare eder arkadaşlar. Çünkü oyun kanalları izlenmiyor. Yani benim attığım oyun kanalları izlenmediği için ben de bunu teknoloji kanalı yaptım. Yani bunun kazancı bir bakayım. Yani düşük. Çünkü ee, çok az yüklemesi var. Oyun olarak demiyorum arkadaşlar. Teknoloji olarak çok az yüklemesi var. Hala oyun kategorisi olarak geçiyor. Şimdi buradan çıkalım. Hatta tarayıcıyı kapatalım. Evet. Şimdi size istatistiklerimi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu on dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Şimdi bakın arkadaşlar. Toplam beş tane upload yaptık arkadaşlar. Ve görüntüleme bir buçuk bin görüntüleme, izlenme on altı saat. İşte burada da videolarımı görüyorsunuz. Short'ta bile var. İçerikleri göstereyim size. Evet. Şunun ikisini yükledim. Ama e, gizledim arkadaşlar. Burada da görüntülemeleri falan görüyorsunuz. Tamam mı? Şimdi istatistiklerimize bakalım. Şu anda görüntüleme, izlenme saatim, abone. Neyse şöyle. Evet. Evet. Genel bakışa girdik. Bakın şu anda hala izleniyor bakın. Tabi bu ilk kırk sekiz saat arkadaşlar. Evet ama bakın şöyle bir, bir daha göstereyim. Bak en iyi içeriğin üzerine tıkladık. Bakın en iyi içeriğin üzerine tıkladık. sıfır otuz üç saniye bakın. Bu bir başarısızdır. Bu ne kadar uzun olursa sizin için daha iyi olur. Bakın burada en maksimum bir on dört var. Başka da yok arkadaşlar. Ve iki tane e, videom diğerlerine göre iyi. Yani bu ileride size kazancınızı etkileyen faktörlerden biri. Siz ne kadar uzun atarsanız, yani e, izleyiciyi ne kadar çok uzun tutarsanız kazancınız o kadar artar arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. Bakın. Evet. altmış dakikada ve izleniyor arkadaşlar.
Şimdi ee, şöyle bakalım. Tamam. Şarjım bitiyor arkadaşlar. Hızlı olmam gerekiyor. İçeriklere tıkladık. Önemli, öne, önerilen videolar göz atma doğrudan harici arkadaşlar. Burada da var. E şöyle bir bakalım. Size istatistiklerimi göstereyim. Evet. Evet. Çok düşük arkadaşlar bu. Yani çok düşük. Bunu arttırmanız gerekiyor. Kitlemize bakalım. Burada yaş kitlesi var. Bayanlar geçmiş. Ya Türkiye'den izliyorlar. İşte bunu, bu olmaması lazım. Şu A B D Birleşik Devletleri olması lazım. Ama yapacak bir şey yok. Hindistan, Rusya, Brezilya arkadaşlar. Evet. Başka da bir şey yok. Diğer ee, site hemen diğer e, kanalıma geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da benim para kazanma kanalım ama pek fazla izlenmiyor arkadaşlar. Evet. Bu da pek izlenmiyor çünkü e, izlenmelerim çok kötü arkadaşlar. Şöyle en iyisini tıklayalım. bir nokta yirmi iki dakika. Siz bunu tutabildiğiniz seviyede tutmanız gerekiyor. Ama ben İngilizce bilmediğim için e, sesimi robot sesi yapıp videoya ekliyorum arkadaşlar. Onun da etkisi var. Evet. Evet, kısaca böyle başka öbür sitelere gideyim arkadaşlar. Evet. Evet, bu da oyun kanalı. Ee, abone ve izlenmeyi satın almıştım. Başvuru yapmıştım. Kanalım onaylanmamıştı. Ee, abonem duruyor ve hala izlenmiyor arkadaşlar. Bakın. Evet, şu anda iki kişi izlenmiş. kırk sekiz saatte altmış dakikada hiç yok. Yorumlar falan zaten yok. Bakın en iyi videomun üzerine tıklıyorum. Evet, iki dakika tutabilmişsin. üç dakika ama bunun bunun ortalaması daha iyi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle buraları da göstermek isterdim de size. E, maalesef buraları göstermiyorum, gösteremiyorum. Çünkü süre uzuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu hiç anlatmama gerek yok. Bu da gezi kanalım. Gezi kanalım ama hiç izlenmiyor. İngilizce gezi kanalı. Tabi gezdiğim yerleri sessiz attığım için o da bir sıkıntı. Evet, oyun konu, oyun kanalından teknoloji kanalına çevirdiğim Emin Giş kanalı arkadaşlar. Bu kanalı satın aldım. Bakın burada abonesi yapılmış. Normalde saati de yapılmıştı. Başvuru yaptım. Red, red cevabı verdiler arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben de baştan başladım. Şöyle bir tıklayalım. En iyi, en iyi. Bak bu izleniyor. Çok az ama izleniyor. En iyi videomun üzerine tıklıyorsunuz. Ve bir dakika. Yani bir dakikanın üzerine çıkamıyorum. Ne kadar çok izletirseniz kazancınız o kadar artar arkadaşlar. Şuraya tıklayalım. Size bunu göstereyim. Bak burada da başarısızım arkadaşlar. Ama short video atmıyorum.
Evet arkadaşlar, bu bugün para kazandığım, yani para kazanma açığa çıktı. Hiçbir zaman parasını çekemeyeceğim YouTube kanalı. Görüntüleme, aboneler ve tahmini gelir. Bakın şuradan tıklıyorum. Bakın çok düşük arkadaşlar. elli iki. Bunun yüz, iki yüz, üç yüzlere çıkması lazım. Ama rekabet Türkiye'de çok. Şöyle tıklayalım. Ve sıfır. Bakın. Evet. Yani en iyi içeriğim şu arkadaşlar. Şunu tıklayalım. Ve ortalamam bir. Şunun ortalaması çok güzel arkadaşlar. üç. Diğerlerini bir. Evet. Burada da maalesef berbat. Yani kitle diyelim. Türkiye'den izleniyoruz. Ve böyle. Buradan kazanamadığım için arkadaşlar ee, buradan kazanamıyorum. Çünkü şöyle göstereyim. Ee, ömür boyu yok mu? Yapma. Evet arkadaşlar, şuradan gel, şuradan gelirlere tıkladım. Evet. Heh, ömür boyunu bulduk. Ve burada da kazancımı görüyorsunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.